Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? ID, is ve is not operatörlerinin ne olduğunu öğreneceğiz. Şimdi bakın, kısaca söylemem gerekirse ID dediğimiz şey aslında ne biliyor musunuz? Bu size aslında return değeri olarak bir tane değer döndürüyor. Bu döndürülen değer aslında bunun neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Ya adresi oluyor ya da unique değeri sistemin içerisinde. Yani siz bir değişkene, bir sayıya ID fonksiyonunu eğer çağırarak ulaşırsanız bu sayının içerisindeki değer ya onun adresi ki birçok sistemde aslında bu bu şekilde ya da bunun tekil değeri sayı karşılığıyla. Çünkü bakın, buradaki yorumlayıcı aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Bunların hepsini bir sayı formatında aslında sıralıyor. Siz buraya ister fonksiyon yazın, ister class yazın, isterseniz değişken yazın. Hiç fark etmez ya da sabit bir değer yazın. Bunların hepsi arkadaşlar standart olarak aslında bir yerde sıralanıyor ve sıralandıktan sonra siz aslında bu ID'nin içerisindeki ya adres değerinin içeriğini alıp onun içerisindeki değeri okuyorsunuz ya da bakın bu değeri kullanarak aslında değişkenlerin nerede tutulduğunu bilebiliyorsunuz. Şimdi bakın, şöyle geleyim, bir print yazayım. ID 10 yazayım mesela buraya ve çalıştırayım. Çalıştırdığımda arkadaşlar işte burada 1407, 227, 17, 9 bilmem ne bilmem nelik aslında bir tane sayı çıkıyor arkadaşlar. Bu ID'yi biz kullandığımızda aslında bakın geri dönüş değerinde ne yazıyor? Bakın, return the identity of an object diyor. Yani burada aslında neyi garantiliyor? Bir tane aslında bu objenin CPython'da aslında kullandığı adresi aslında bize veriyor. Çünkü bakın dikkat edin, def'in içerisinde CPython uses the object's memory address. Yani bizim yorumlayıcımız aslında bu objenin adres değerini, hafızadaki adres değerini veriyor. Her yorumlayıcı bunu yapmak zorunda değil arkadaşlar. Kendilerine göre bir kod da oluşturabilirler. Ama CPython bunu kullanıyor. Peki bu nerede arkadaşlar? Go to definition içine gittiğimde bakın built-ins.py, yani aslında interface olarak yazılan aslında bu fonksiyonun içerisindeki değerle biz bunu çağırıyoruz. <clears throat> Şimdi bakın, bunun içerisinde bir sürü fonksiyon var ama şu id fonksiyonu bakın buradaki değeri aldığında geri döndürdüğünde aslında buradaki değerine integer olarak aslında bize bir sayı veriyor. Ve bu CPython'da aslında ne arkadaşlar? Hafızadaki adresin kendi yeri. <clears throat> Şimdi bakın bir örnek yapalım burada. Şöyle şurada dursun. X 1 diyorum. A eşittir 2 diye bir ifade yazalım. Sonra print diyelim. Id A diyelim. Ve burada hatta A'nın türüne de bakalım.
ID ve type'ı burada çağırıyorum. Bakın ID'si bunun neymiş arkadaşlar? ID'si 14.000 bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Class'ı da int'miş. Yani aslında int sınıfından, yani int türünden bir nesneye dönüyormuş bu. Şimdi bakın biz buraya geldiğimizde print yazdığımızda print'in içerisine ID'yi ben yine çağırayım ve 10 değerini buraya koyayım. Bakın ben buraya 10 değerini koyduğumda arkadaşlar ne yapıyor? 14.000 bilmem ne bilmem ne. Bakın son tarafında 0800 iken bu sefer 1056 değerine ulaşmış. Yani aslında bakın bu ID buradaki bu adres değerini aslında döndürürken 10 değerini farklı bir yere koymuş. 2 değerini, yani aslında A'nın değişken değerini farklı bir yere koymuş. <clears throat> Peki bu sadece integer'larda mı geçerli? Kesinlikle değil arkadaşlar. Nerede de geçerli? ID 11.4 yazalım mesela buraya ve çalıştıralım. Bakın bunun adres değeri bu sefer nerede tutuluyor? Farklı bir değerde tutuluyor arkadaşlar. Bunların hepsi aslında bize ne döndürüyor? Adres değerlerinin kendisini döndürüyor. Peki bu fonksiyon stringler için geçerli mi? Kesinlikle geçerli. Bakın Mehmet yazıyorum. Mehmet'i gidiyor farklı bir yerde tutuyor. Ancak arkadaşlar bakın Mehmet'i burada tek tırnakla bu sefer yapayım. <clears throat> Bunun bizim için bir farkı var mıydı? Yoktu. Ve bakın iki tane adres değeri de aslında burada optimizasyon koduyla aslında burada aynı yerde gösteriliyor. Şimdi bu bizim ilk örneğimizdi. Gelelim ikinci örneğimize. Şöyle geliyorum. X2 yazıyorum. Şimdi bakın A eşittir 10 diye bir ifade atıyorum burada. Ve sonra gidiyorum print'in içerisinde ID'ye gidiyorum. A'yı atıyorum. A'nın da türünü burada yazdırayım. Integer değerinden bir tür olacak. <clears throat> Şimdi bakın bunu yaptıktan sonra print'in içerisinde ID'yi çağırıp bu sefer 10 yazıyorum arkadaşlar. Ve bunu tekrardan çalıştırıyorum. Şöyle bir önce bir clear yapalım. Bakın bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda integer türden aslında burada bakın bir değişken yaratılmış. Ve bu değişkenin adresi aslında şu anda 14.722 bilmem ne bilmem ne bilmem ne 1056 gibi bir değer gösteriyor. Bakın aynı şekilde ben bu değişkeni bu sefer id eşittir 10'a geçirdiğimde bu adres aynı yeri gösteriyor. Bakın arkadaşlar <clears throat> burada atanan bir sabit değer ki bizim örneğimizde bu 10 değeri A'ya atandığında bu ID değerinin içerisinde bakın aslında nerede tutulduğunu söylüyor bize. Yani bu 10 değeri adreste nerede tutulduğunu söylüyor. Ancak bakın ben değişkeni buraya atadığımda burada kod optimizasyonundan dolayı aslında Python'ın kod optimizasyonundan dolayı bakın A ve 10 aynı adrese sahipmiş gibi görünüyor. Halbuki A burada arkadaşlar bir değişken.
Ve A değişken olduğu için içinde tutulan değeri bakın size burada veriyor. Size direkt gidip şey vermiyor. Bunun nerede yaratıldığını vermiyor. Yani eğer ki bir ifade sabitse burada sabitler nasıl anlamlandırılıyor? Adres bölgesinde bakın ki o şöyle yorum satırı alayım. Mesela sallıyorum 0x00 adresinde A'nın adres değeri tutulsun. Aynı şekilde 0x işte atıyorum FE'de 10 tutulsun. Şimdi bakın A'nın tutulduğu yerde aslında sadece bir adres değeri olduğu için ki bu durumda aslında 0xFE değeri var bakın arkadaşlar. Bu A'nın ki şöyle A yazayım şuraya da. Bu A'nın içindeki değer aslında onun adres değeri dinamik türden 0xFE'de de aslında 10 değeri var bakın. ID'sini yazdığımda bakın 0xFE'nin içerisinde aslında şu var. Ama bakın bu adres değeri de aslında burada tutuluyor. 0x00 gibi bir yerde bakın. Ama değişkenin adresinin tutulduğu yere biz ulaşabiliyor muyuz? 0x0'a bakın ulaşamıyoruz. Kodu biz derleyip çalıştırdığımızda aslında program bize bakın bunu veriyor direkt. Yani bir değer değişkense, değiştirilebilen bir değerse bakın ID'nin içinden dönen değer aslında onun içerisinde tutulan adres değeri oluyor. Çünkü bu bir pointer türünden oluyor arkadaşlar. O yüzden sabitler için biz bunları kolay bir şekilde yapabiliriz. Üçüncüsü bakın. Şimdi ben bunu bu şekilde anlattım. A eşittir 10 dedim, değil mi? Aynı şekilde gideyim. Şunu da yorum satırına alayım. Şöyle. Geliyorum. Burada x3 diyorum. Burada gidiyorum bir my list yaratıyorum. Listin ne olduğunu şöyle görmüştük değil mi? Şimdi print diyorum burada bakın arkadaşlar. Print'in içerisinde id'nin içerisinde my list'i buraya koyuyorum ve yazdırıyorum. <clears throat> Şimdi bakın bu my list'in içerisindeki değerde 30, 56, 211 bilmem ne bilmem ne sayısını vermiş. Ama içinde herhangi bir değer tutuyor mu şu anda? Tutmuyor arkadaşlar. Peki ben gidip bu my list'in içerisine bakın burada my list'im artık var. My list'e şöyle kopyalıyorum. Gideyim 1, 2, 3 değerini atayım ve tekrardan yazdırayım. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu değeri tekrardan yazdırdığımda ya da bakın şöyle mylist 1, mylist 2 olsun. Şöyle aynı değerleri versin. Şöyle mylist 1, mylist 2 olsun ve ikisi de aynı değeri versin. Şimdi bakın ben mylist 1 ve mylist 2'yi yazdırdığımda bakın 83'e kadar her şey aynı. Biri 0.80'de biri 592 değerinde arkadaşlar. Yani ben buraya boşluk olarak yazsam bile aslında bakın listenin içerisindeki değerlerde farklı adreslere sahip oluyor. Same values are stored bakın but it is not on the same address.
Bakın ben liste bunu yaptığımda bunu çalıştırabiliyor muyum? Çalıştıramıyorum. Peki bu da kalsın burada. Şöyle şu örneği alalım. Şöyle gelelim. Şuna yorum satırı atalım. Bu x4 olsun. 1, 2, 3 değerini koyuyorum bakın buraya. 1, 2, 3 değerini buraya koyuyorum. Bunun içerisinde. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Bakın 1, 2, 3 değerini koyduğumda biri 85, 52, diğeri 90, 64 değerinde oluyor aslında arkadaşlar. Yani ben buraya bunları koymama rağmen aslında bakın buradaki adres bölgesi değişiyor mu? Kesinlikle değişiyor. Ama bakın kod optimizasyonu yukarıda verilen biçimde bu sabitler türünde yapıldığında biz farklı bir değer alıyor muyuz? Kesinlikle almıyoruz. Ve bakın ben bunun içine eleman eklediğimde de bakın bunlar farklı bir yerde oluşuyor. O yüzden ID'nin içerisinde kullanılırken değiştirilebilen türler yani mutable türler aslında farklı bir mekanizma ile işliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya tamam hocam eyvallah. Tekrardan bir mylist yaratalım. Print koyalım buraya. Print'in içerisine id mylist'i koyalım. Tekrardan çalıştıralım. Şimdi mylist'in adresi bu. Şöyle clear yapalım. Şimdi ben mylist'in içerisine eleman ekleyebilir miyim? Şöyle insert diyeyim mesela buraya. <clears throat> İndeksi mesela 0 vereyim ve 5 vereyim. Ve sonra gideyim print ile aslında bu mylist'i yazdırayım. Bunun içerisinde. Bakın ID'min içerisinde bakın şu anda 0. indise 17752 bilmem ne adresinin içerisinde ben bu değeri verdim. Peki. Gidiyorum print yazıyorum buraya. ID 5 yazıyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar ben ID 5'i buraya aslında listenin içerisine bir 5 değeri veriyorum ve burada da ID 5'i gösteriyorum. Bakın bunların adresleri aynı mı? Kesinlikle değil. Yani arkadaşlar burada ne yapmıyor? Kod optimizasyonu yapılmıyor. Is not done diyorum bakın. Eğer zaten kod optimizasyonu yapılsaydı 5 ile 5 aynı yerde gösterildi. Ama biri list türünden olduğu için diğeri de aslında 5 yani integer türünden olduğu için bakın bunlar farklı adreslere yerleştiriliyor. Aynı yere konmuyor. Peki tamam bunu da anladık. Şöyle şu kodu alayım. Şöyle tekrardan yapayım. Şöyle eksi 6 yazıyorum. Yine bir mylist yaratıyorum burada. Aç kapa parantez. Print yazıyorum. ID mylist diyorum. Çok güzel. Şimdi bakın biz bunu yaptık. MyList'in yine gidelim ne yapalım? Insert'la aslında buraya gidelim. Bir sıfırıncı elemanına 12 ekleyelim. Şöyle. Ve print mylist yazdırayım ben burada. Bakın şu anda 12 değerini görüyor muyum? Kesinlikle görüyorum. Peki arkadaşlar, şimdi ben buraya eleman ekledikten sonra, eleman ekleme işlemi yapıldıktan sonra tekrardan gideyim bunların adreslerini yazdırayım. Address of my list diyorum bakın. Şöyle geliyorum.
Buraya id my list diyorum. <clears throat> Aynısını alıyorum. Şöyle after yazayım. Şuraya da arkadaşlar ne yazayım? Şunun aynısını alıp kopyalayalım. Before yazalım. Ben bunu yapabilir miyim? Yapabilirim. Şimdi bakın. Ben buna baktığımda arkadaşlar, şu anda bakın my list'e ben insert işlemi yapmama rağmen bakın before address of my list bakın 3416, sonu da bakın 3416 kalıyor. Neden? Çünkü burada iki liste aslında arkadaşlar aynı şekilde kullanılıyor. Two list diyorum. Bakın burada tekrardan bir creation yok. Are the same in address region diyorum. <clears throat> Peki ben bunu bu şekilde yazdım. My list'in içerisinde gidip şöyle bir sıfırıncı elemanına ben ulaşabilir miyim bunun? Ulaşabilirim. Bakın şimdi. Şöyle geliyorum. Hatta my list'in sıfırıncı elemanı yazıyorum buraya da. Bakın buraya 12 yazıyorum. Burada mı bakın bunun değeri değişti mi arkadaşlar? 14.000 bilmem ne bilmem ne değeri bakın burada değişti. Peki gidelim daha da ilginçleştirelim bunu. Bakın my list'in ben indisiyle ulaştığımda içindeki integer değere ulaşıyorum bu sefer. Peki bakın şimdi. Print diyorum. Buraya geldim. Address of 12 diyorum buraya. Ve ID'nin içerisine 12 yazıyorum. <clears throat> Arkadaşlar bakın. MyList bir liste. Yani aslında class olmasına rağmen, yani sınıf olmasına rağmen ID'yi ben burada kullandığımda bakın bu ID'ye insert yaptığımda da bakın bunun adresi değişmedi. Bakın before ve after adresi aslında ben burada yazdırıyorum. Hatta şunu da şöyle aslında yapsak daha iyi olur. Şöyle 0 olsun. Bu da mylist kalmaya devam etsin. Tekrardan bir çalıştıralım. Şöyle. Şimdi bakın mylist'in adresi bakın burada değişmiyor. Ama mylist 0 integer bir değer olduğu için ve hatta onu da hatta yazdıralım şuraya. Type diyorum bakın. Mylist 0 diyorum. Integer bir değer olduğu için bakın burada. Bu integer değerle 12'nin değeri bakın burada aynı yere karşılık geliyor. Bakın demek ki bizim burada öğrenmemiz gereken, görmemiz gereken şey ne? Same type is always diyorum bakın. Stored in the same region diyorum. Ya da adres, değil mi?
Yani ben eğer ki 12'yi alıyorsam aynı türdeyse bir ifade, o türdeki ifadeler bakın sabit terimlerinde aynı yerde tutuluyor. Ama bir class olursa bu boşluk olduğunda bile, başka bir şey olduğunda bile, yani değiştirilebilen bir ifade olduğunda bu ne olmuyor? Aynı yerde tutulmuyor. Yani arkadaşlar bakın mylist gibi ya da standart aslında Python'ın türlerindeki ifadelerde ekleme çıkarma yapabildiğimiz ifadeler bakın en başta iki tane aynı nesne olarak yaratıldığında bunların adresleri farklı yerlere gidiyor. Ancak integer değerini bakın biz burada mylist'in içinde tutuyoruz. Aşağıda ben gidiyorum id 12 yazıyorum. Bu aynı yerde tutuluyor. Hatta ve hatta bakın a eşittir 12 diyorum. Buraya gidiyorum. Address of a'yı da yazdırıyorum. Şöyle. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın bunların üçü de aynı yerde tutuluyor. Bu bize aslında neyi gösteriyor? Bakın Python kendi içerisinde bir tane aslında optimizasyon uyguluyor. Bu optimizasyon uyguladığında bakın bunları yaptığımda standart türlerde str olsun, işte true false olsun, boolean değerler olsun, float olsun. Bunların hepsini ne yapıyor? Eğer ki rakamları aynıysa aynı yere koyuyor. Ancak arkadaşlar bunlar bir class olduğunda ya da standart değişmeyen tür değil de değişen türlerde kullanıldığında bunların hepsini biz ayrı ayrı bölgelere yerleştiriyoruz arkadaşlar. Üçüncü olarak bakın biz buraya geldiğimizde tabii hani başka örnekler de yapacağım bir sonraki derste ama şu an önemli olan şu. Biz buraya geldiğimizde bir float değeri ya da başka bir değeri de bunlarla karşılaştırabilmemiz gerekiyor. O yüzden bakın size bir sonraki derste aslında bunların detaylarını daha iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.